Ender 30 merkez.
Karabağlar Yaylası'nda yaklaşık 4500 tane hane var. Yaz aylarında bunun yaklaşık 4000 hanesi dolmakta. Kışın da 800 bin arasında bir yaz kışı oturan bir popülasyonumuz bulunmakta. Yayla dediğimizde akla yukarıya doğru çıkılan yer gelir. Ama Muğla'da Bu tam tersi aşağıya inilen bir yerdir. Yaklaşık olarak merkezden 10 metre aşağıda bulunan Karabağlar Yaylası bu özelliğiyle Türkiye'de bir ilktir. Uzaklığımız 3-4 kilometre arasında. Karabağlar Yaylası'nın özellikleri olarak da irimler, kesikler ve gaballıklardan oluşan doğal tabiat unsurlarıyla iç içe. Şu andaki küresel iklimdeki bozuklukların zamanında burada yaşayan insanlar bunları gidermişler. Normalde dağlardan gelen suları kuyularda biriktirip tarlaya vermişler. Bu şu andaki su krizinde zamanında bunu çözmüşler. Bunların bozulmadan devam etmesini sağlamamız gerekiyor burada. Onun için Karabağlar Yaylası doğallığının bozulmadan gelecek nesillere aktarılması gereken bir yayladır. Karabağlar Yaylası'nın diğer bir özellikte olan kısımları da burada yaklaşık 18-19 tane kahvelerin olması, eskiden insanların toplanma noktalarının olması. Yalnız bunların şu anda 5-6 tanesinin restore edilip açık halde olduğu, diğerlerinin ise şu anda restore edilmeyi beklendiği bir durumdadır şu anda. Burası ortalama 5-6 derece Muğla merkezle bu kadar yakın olmasına rağmen 5-6 derece bir sıcaklık farkı gözlenmektedir burada.